Bu dersimizde Personal Backup programı ne işe yarar konusuna değineceğiz. Öncelikle Personal Backup, kişisel yedek almanız için kullanabileceğiniz ücretsiz bir program. Bu programla belli yedeklerinizi almak için gereken tüm araçlar içerisinde barındırılıyor. Örneğin belli bir klasörü sürekli olarak yedek almasını istiyorsanız veya bunu manuel olarak siz istediğiniz bir zamanda yedek almasını istiyorsanız rahatlıkla Personal Backup ile yapmanız mümkün olacaktır. Yapacağınız yedekleme işlemlerini otomatikleştirebilirsiniz veya manuel olarak kendiniz yapabilirsiniz. Bunun dışında yedek alırken daha önceden kaydedilmiş, yedek alınmış dosyalar içerisine üzerine tekrar backup almaya çalıştığınızda e, değiştirilmemiş dosyaları es geçerek sadece üzerine değişiklik yaptığınız dosyaları almak gibi, yedeğini almak gibi e, ileri düzey e, teknikleri de e, Personal Backup üzerinden rahatlıkla yapabilirsiniz. Günümüzde işletim sistemlerini, özellikle Windows işletim sistemlerinin göçme problemlerini, ki bu yeni versiyonlarda gittikçe azalmaya başladı. E, göçme sistemi aynı zamanda e, yedek alma ihtiyacı çok fazla olması sebebiyle, çünkü işletim sisteminizde e, bulunduğu bilgisayarda hard diskiniz dolu olabilir. Birçok müzik veya çalışma dosyanız olabilir. Yedek almak her halükarda önemli bir konu. Yedek almadığınızda çok üzücü sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu sebeple hiç aksatmadan mutlaka, isterseniz Personal Backup veya Personal Backup kullanmadan da mutlaka yedek alma alışkanlığını edinmeniz gerekecek. Çünkü işletim sisteminin göçmemesi gibi bir garanti yok. Bu hangi işletim sistemi olursa olsun. E, Mac işletim sistemleri göçme konusunda daha stabil çalışmaları sebebiyle, e, göçmemeleri denilen sebebiyle e, backup alışkanlığı pek fazla yoktur. Fakat e, profesyonel düzeyde çalışan kullanıcılar öyle ya da böyle mutlaka e, yedekleme alışkanlığını geliştirmişlerdir. Bu sebeple her kullanıcının en azından resimlerini, müziklerini, kişisel dosyalarını mutlaka yedek almasını şiddetle tavsiye ediyorum. Bu anlamda Personal Backup bütün ihtiyaçlarınızı çözebilecek, free olarak yani ücretsiz olarak kullanabileceğiniz bir program.